Hortlak, Türk mitolojisi ve halk inanışlarının derinlerinde kök salmış, ölüm ve ötesiyle ilgili en gizemli varlıklardan biridir. Efsanelere göre hortlaklar, mezarlarından kalkarak yaşayanların dünyasına adım atan huzursuz ruhlar ya da bedensel olarak yeniden dirilen ölülerdir. Bu varlıkların ortaya çıkışı, ölümle barışamayanların, intikam ateşiyle yananların ya da yarım kalan bir işlerini tamamlamak isteyenlerin hikayelerine dayanır. Onlar, ölüm ve yaşam arasındaki ince çizginin somut bir temsili olarak karşımıza çıkar. Hortlakların tasviri genellikle ürkütücüdür. Bedenleri çürümüş, gözleri boş ya da kırmızı birer kor gibi parlayan, nefesleri soğuk bir rüzgarı andıran bu varlıklar, gece karanlığında beliren hayaletimsi figürlerdir. Halk anlatılarında sıkça mezarlıkların, harabelerin ya da terk edilmiş yapıların çevresinde görüldükleri söylenir. Hortlakların bazen insanlarla iletişim kurduğu, bazen de yalnızca korku saçtığı anlatılır. Ancak onların asıl amacı, çoğu zaman kaybolmuş ruhlarının huzur bulmasıdır. Bazı hikayelere göre hortlaklar, mezarlarını rahatsız edenleri cezalandırmak için de ortaya çıkar. Efsanelerde hortlaklar yalnızca fiziksel tehditler değil, aynı zamanda ruhsal sınavlar olarak da görülür. Türk inanışlarına göre bir kişi eğer hayatta büyük bir haksızlık yapmışsa, günahlarının bedelini ödememişse veya bir lanet altında ölmüşse hortlağa dönüşebilir. Hortlakların öfkesi, genellikle adaletsizlikle körüklenmiştir. Onların varlığı, adeta yaşayanlara ölümden sonra bile doğru ve dürüst bir yaşam sürmenin önemini hatırlatır. Hortlaklardan korunmak, Türk halk kültüründe önemli bir yer tutar. Sarımsak, demir ya da ateşin hortlakları uzaklaştırdığına inanılır. Ayrıca mezarın üzerine dikilen kazıklar ya da mezar taşlarının altına bırakılan tılsımlar, hortlakların mezarlarından kalkmasını engellemek için kullanılan yöntemlerdir. Dualar ve dini ritüeller ise bu varlıkların huzur bulması ve bir daha geri dönmemesi için yapılır. Bazı efsanelerde, hortlaklardan kurtulmak için onların mezarlarına gidip günahlarını bağışlamanın ya da onları affedici bir dua etmenin yeterli olduğu söylenir. Türk mitolojisindeki hortlak hikayeleri, yalnızca korku ve gerilim yaratmakla kalmaz, aynı zamanda ölüm sonrası yaşam, adalet ve ruhani denge kavramlarını derinlemesine işler. Bu hikayeler, toplumun manevi değerlerini koruma ve gelecek nesillere aktarma aracı olmuştur. Hortlaklar, bir yandan karanlık ve bilinmezlik dolu bir dünyanın kapılarını aralarken, bir yandan da ahiret inancı ve vicdanın önemine dair derin mesajlar taşır.
Hortlakların efsanevi dünyasına adım atarken, onların yalnızca birer korku figürü olmadığını, aynı zamanda insanların ölümle, vicdanla ve öte dünya ile olan ilişkisini anlamamıza yardımcı olduklarını unutmayın. Eğer bu mistik varlıkların ardındaki sırları keşfetmek istiyorsanız, videomuzu izlemeye devam edin ve Türk halk kültürünün bu kadim efsanesinin derinliklerine dalın.